Merhaba arkadaşlar. Bir değerlendirme uygulaması olan Quizizz uygulamasını kısaca tanıtmaya çalışacağım bugün sizlere. Quizizz.com internet adresine gidiyoruz öncelikle. Kayıt olmamız gerekiyor haliyle. Eğer Google hesabınız varsa onun üzerinden kolaylıkla kayıt olmanız mümkün. Evet, kayıt olduktan sonra önümüze gelecek ekran bu arkadaşlar. Buradan sınav oluşturup öğrencilerimize WhatsApp üzerinden, WhatsApp grupları üzerinden gönderebiliyoruz. O yüzden Create bölümünden ilk önce soru oluşturacağız. Sınav oluşturacağız. Quiz kısmından. Sınavımıza bir isim vermemiz gerekiyor. Sınav 1 diyelim. Matematikten olsun ya da ya bu çok önemli değil. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Matematikle ilgili olsun diyelim biz. Diğer sayfaya geçelim. Arkadaşlar soru formatımız çoktan seçmeli, onay kutusu, boşluk doldurma benzeri soru formatları var. Çoktan seçmeliyle başlayalım biz. Buraya sorunun kökünü yazıyoruz arkadaşlar. Örneğin aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır diyelim. Soru kökümüzü oluşturduktan sonra şıklara geçiyoruz. A diyelim. B, C. Buraya kelime, cümle de yazabiliyoruz arkadaşlar. D diyelim hatta. İsterseniz 3 şıkka da indirebilirsiniz. Burayı silerek hatta 5 şıkka da çıkarabilirsiniz. Bu tamamen bizim elimizde. 3 şıkka indirelim. Bu sağ taraftaki gördüğümüzde öğrencinin tableti ya da telefonundan göreceği ekran olacak arkadaşlar. Yani sorumuz bu şekilde görünecek. Tabii ki doğru cevabı seçmemiz gerekiyor. Örneğin C doğru cevapsa bunu işaretliyoruz. Ve buradan da süreyi ayarlayabiliyoruz. Eğer basit bir soruysa kısa tutabilirsiniz, 30 saniye gibi. Öğrencinin biraz uğraşabileceği bir soruysa eğer süreyi uzatabilirsiniz. 2 dakika, 3 dakika, 15 dakikaya kadar. Biz bunu 30 saniye yapalım. Kaydedelim. İlk sorumuzu oluşturduk arkadaşlar. İkinci sorumuz boşluk doldurma olsun. Yine sorunun kökünü buraya yazıyoruz. Ya da şöyle farklı bir durum uygulayalım bunda. Arkadaşlar soru kökünde buradan matematiksel formüller kullanabiliyoruz. Matematik soruları için fotoğraf ekleyebiliyoruz. Ses kaydı ekleyebiliyoruz ve video ekleyebiliyoruz. Bu tamamen bizim elimizde. Örneğin bu soru buraya resim olarak ekleyelim. Ben bunu resim olarak indirmiştim. Yani yazmamıza gerek kalmıyor. Direkt bu şekilde indirebilirsiniz. Cevap olarak da bu Açık uçlu bir soru olduğu için sadece öğrencimiz buraya cevabı girecek. Çoktan seçmeli bir soru değil bu çünkü. Eğer alternatif bir cevap varsa onu da buraya girebilirsiniz. Bu soruyu da böyle kaydettik. Şimdi bir başka sorumuz da onay kutusu olsun. Yine soru kökümüzü oluşturduk. Aynı zamanda şıklara da arkadaşlar fotoğraf ekleyebiliyoruz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi onay kutusu, birden fazla eğer şık işaretlenmesi gerekiyorsa bu soru tipini kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Süreyi de ayarladıktan sonra tabii ki doğru cevabı işaretleyeceğiz. Birden fazla doğrumuz varsa birden fazla şıkkı işaretledik. Üçüncü sorumuz da bu şekilde oluştu arkadaşlar. Bu soruları bu şekilde sıralamamız mümkün. Diğer soru tiplerde siz bakarsanız eğer ilgilenirseniz. Sınavımız bittikten sonra, oluşturduktan sonra done kısmını işaretledik. Buradan dil seçeneğimiz var. Türkçe'yi seçebilirsiniz buradan. Hangi sınıf kademesine uygunsa sınavımızı atıyorum. İkinci sınıfa da uygundur. Üçüncü sınıfa da uygundur. 2'den 3'e diyebilirsiniz. Ya da sadece ikinci sınıfa uygun olduğunu düşünüyorsanız bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Burası herkesin görüp göremeyeceği ile ilgili bir kısım. Herkesin görmesinde herhangi bir sakınca yok. Bu şekilde kalabilir. Save dedik, kaydettik. Şimdi arkadaşlar öğrencilerimize bunu nasıl ileteceğiz? Burada ev ödevi kısmı var. Homework. Bunu işaretleyip sınavın geçerlilik süresini belirliyoruz. Yani sınavımız ne zaman, hangi tarihe kadar geçerli olsun? Atıyorum 28'ine kadar, saat 12.30'a kadar geçerli. Şu anda bu işaretlemeye göre. Devam et dedik. Arkadaşlar buradan şu kısımdan tıklayıp linkimizi kopyalıyoruz ve WhatsApp grubuna, veli grubumuza atabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra kısa süre beklerseniz şu şekilde resimli hali çıkacaktır. Ve öğrencileriniz gönderdiğiniz andan itibaren sınava başlayabilirler. Onun dışında söylemem gereken, soru hazırlayacak her zaman zamanınız olmayabilir. Önceden hazırlanmış soruları Buradan arayabilirsiniz. Atıyorum matematik 3. sınıf dediğimiz zaman bakın daha önceden başka öğretmen arkadaşların hazırladığı sorular çıkıyor. Örneğin 3. sınıf matematik çarpma bölme. Zaten sağ tarafta görüyorsunuz soruları. Eğer hoşunuza gitmişse girip buradan edit kısmından kendinize göre uyarlayabilirsiniz, revize edebilirsiniz. Hoşunuza gitmeyen soruları silebilirsiniz ya da soru ekleyebilirsiniz. Kontrol ettikten sonra hazırlanmış sınavı yine done diyoruz. Aynı işlemleri bunda da yapıyoruz. Ev ödevi gönder. Tarih aralığını ayarlıyorsunuz. Son sınav tarihini. Continue. Ve buradan yine linki kopyalayıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim değerlendirme kısmına. Ya da daha öncesinden şunu göstereyim. Kütüphanemiz oluyor burada. Şimdiye kadar hazırladığımız, gönderdiğimiz soruları bakın kütüphane kısmında görebiliyorsunuz. Hatta çok daha önceden hazırladığınız ve gönderdiğiniz soruları da görebiliyorsunuz. Kimin kaç kere girdiğini görüyorsunuz. Ve en önemli kısmı da tabii ki değerlendirme kısmı. Burada raporlar kısmından sınavınıza kaç kişi girmiş buradan görebiliyorsunuz. Ve başarı oranını görüyorsunuz. Örneğin gönderdiğim sınavlardan bakalım. Mesela ben proje için gönderdiğim bir sınavdı bu. Konuşan Deyimler Projesi. 479 tane öğrenci girmiş. Evet, kimin kaç doğru kaç yanlış yaptığını, tabii ki zaman da önemli bu sınavda. Hani daha hızlı bitirenler daha yüksek skor elde ediyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kimin ne yaptığını görebiliyorsunuz. Öğrencilerinizi bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Uzaktan eğitim sürecinde ben geçen sene çok kullandım. Çok da işe yaradığını düşünüyorum. Öğrenciler çok severek yaptılar. Burada da soruların analizi, hangi öğrencinin hangi sorularda doğru yaptığı, yanlış yaptığı gibi sınavla ilgili bilgilere buradan ulaşmanız mümkün. Bir sorunuz olursa arkadaşlar yine özelden ya da gruptan ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ediyorum.